Temelli yayınların yanı sıra doğa sevgisi olan, doğaya gönül veren faaliyetleri de yayınlıyoruz. Bugün sizlere enteresan Ankara Kızılcahamam zirvesinde karşılaştığım iki öğretmenin kendi karavanlarını kendileri yapmış. Hem nasıl yaptıklarını hem de el emeğiyle ortaya çıkardıkları karavanı tanıyacağız. Aynı zamanda da sizlere karavanı göstereceğim. Evet, şimdi öğretmenlerimizi tanıyalım önce.
Merhaba, ben Hakan Yüksel, Türkçe öğretmeniyim.
Ankara'da görev yapıyorsunuz.
Ankara'da görev yapıyorum.
Buyurun hanımefendi siz.
Nurcan Yüksel, Fen bilgisi öğretmeniyim.
Doğayla da ilgilisiniz değil mi?
Doğayı çok seviyoruz tabii ki, kesinlikle. O yüzden zaten karavan aşkı doğdu.
Çok güzel. Şimdi bir tane normal bildiğimiz bir minibüs almışlar. Hocalarım. Minibüs almışlar. İki tane de çocukları var. Bir oğulları lise sona geçen, bir de küçük kızımız var. Bununla beraber bir gördüğünüz minibüsü karavana çevirmişler ve ilgimi çok çekti. İçinin tamamen kendileri yapmışlar bunu. Birazdan içine gireceğiz karavanın. Orada içine bakacağız. Hocam nereden doğdu bu? Niye karavan? Niye siz yaptınız? Nasıl bir şeyiniz, yol izlediniz? Nedir?
Şimdi şöyle, pandemi sürecinde zaten evlere çok fazla tıkalı kaldık. Biz pandemiden önce çadır kampı kurar ve çadırla birlikte seyahatlerimizi ederdik. Doğanın içindeydik. Dedik ki karavan neden olmasın? Binek bir arabamız vardı. İlk başta onu satmakla başladık işimize. Daha sonra bir minibüs aldık ve bu minibüsün koltuklarını söküp oradan başladık işimize.
Peki girelim şeye doğru.
Buyurun, buyurun Yusuf.
Bütün her şey eşinizle beraber yapmışsınız ve el emeği. Sizi de alalım oraya hoca hanım.
Evet, aynen.
Buyurun bakalım. Hem evinize, doğadaki eviniz bu sizin. İnanılmaz, bayıldım buna ben. Bu başka başka bir şey. Bildiğimiz minibüs, servis minibüslerinden ve ağaç işçiliği var içinde. Hocam bu ağaç işçiliğini siz mi yaptınız?
Yani burada gördüğünüz her şey bizim işçiliğimizde. Yani eşimle
Eşinizle beraber.
Tüm çakılan çivilerde hepsinde emeğimiz var.
birlikte her şeyinde emeğimiz var.
Emeğiniz var.
Evet, biz kendimiz yapalım dedik. Onunla uğraşan kimse yoktu. Biz biraz olaya balıklama daldık. <laughs> Tamamen doğa sevgisiyle alakalı diyebiliriz.
Burada dolaplarınız, mutfağınız, tezgahınız, buzdolabınız. Biraz özelliklerini anlatır mısınız? Neler yaptınız bu karavanda? Neler var?
Şimdi karavanda güneş panelimiz var. Enerjimizi oradan alıyoruz. Yaşam akülerimizi depoluyoruz ve burada aslında bazı işçiliklerimiz yarım kaldı. Bu biraz zamanla alakalı, biraz da maddiyatla alakalı.
alakalıydı. Geçen yıl yapmıştık biz bunu. Okulların açılmasına çok az bir zaman kalmıştı. Ve elimizden geldiği kadar hızlı olmak istiyorduk.
Evet.
Son 15 gün kala okullar açılmadan biz bu karavanı deneyimlemek istedik. O yüzden bazı işlerimiz yarım kaldı. Yaşam akülerimiz var burada. Enerji ihtiyacımızı o şekilde karşılıyoruz. Burada lavabomuz var. Buradaki lavabo yedek su depomuz var. Orada depodan alıyor.
Oturak altında.
Evet.
Aynen. Ve pis sularımız bu karavanın altında bulunan yere monteli ve o pis suda da depolamamızı yapıyoruz.
Atmıyorsunuz ki, dökmüyorsunuz. Doğayı koruyucu bir uygun.
Yok. Uygun bulduğumuz yerde aynı
Kimyasal kullanılmıyor.
Kimyasal
şekilde
Yok,
kullanmıyorsunuz.
kimyasal
kullanmıyoruz.
Çok çok güzel.
kullanmamaya çalışıyoruz.
Bayağı da geniş böyle. Kaç kişi kalabiliyor bunda? İki çocuğunuz siz varsınız.
Eşim, ben ve kız çocuğu burada kalıyor. Şu arkadakini çıkartıp öne uzattığımız zaman da delikanlı orada kalabiliyor.
Burada yani dört kişilik bir aileyi rahat yaşatacak kadar.
Aynen. Burada buzdolabımız var aynı şekilde. Dolaplarımız yine kullanabiliyoruz.
Aldığınız malzemeler yaklaşık ne kadar ödediniz bugünkü fiyatlarla söylerseniz? İşçilik söylemiyorum, siz yaptınız çünkü her şeyi.
Bugünkü fiyatlara vurmak gerçekten bizim için çok zor.
Çok zor, evet.
Herkes için çok zor.
Parça parça aldınız herhalde.
Parça parça aldık. Her birini bir başka yerde aldık ama geçen yılın maliyet fiyatını paylaşabiliriz.
Tabii ki.
Yani biz bu aracı 65 bin almıştık. Onun haricinde harcadığımız malzemelerin tutarını biz bir yere not etmiştik. O da 50 bin lira civarındaydı.
Yani geçen yıl 110 bin liraya
Geçen yıl.
115 diyelim, biraz daha fazla.
diyelim yani
Çünkü karavan ruhsatıdır, biraz evrak işleridir. Onunla birlikte 115 dersek bu yıl maliyetler %100 arttı neredeyse.
kaç model bu araba?
2006 model.
2006 model. Düşünün 2006 model bir minibüsü geçen yılki fiyatlarla 100 küsür bine bugün toplasak 300 bin yapar mı ki?
Yani işçiliğiyle birlikte muhtemelen yapar.
2022. İşçiliği söylemeyelim. O sizin emeğiniz. <laughs> Onu paraya söyle tabii.
Bu bizim emeğimiz olduğumuz için tabii yani
Evet. Çok inanılmaz. Hem teknoloji kullanılmış hem güneş paneli. Harika. Ne diyelim?
çok iyi olmadı, çok da kötü olmadı yani. Bu şekilde yöneldik, gayet güzel.
Yo, gayet güzel. Gayet güzel.
Sıkıntımız yok yani.
Soğutma, ısıtma sistemi diye bir şeyiniz var mı?
Evet, ısıtma sistemimizi Webasto denilen bir sistem var. Onunla karşılıyoruz. Burada yakıtını tamamen arabanın deposundan çekiyor ve ısıtıyor, aynı zamanda ortam ısıtıyor.
Çekiyor, ısıtıyor.
Biz bunu deneyimledik, herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Evet.
Klimamız zaten mevcut, arabanın içerisinde var.
Onu kuruyorsunuz. Buzdolabınız gayet epey bir eşya alacak kadar güzel bir mutfak.
Evet, ihtiyacımızı karşılıyor.
İnanılmaz. Yani şöyle söyleyeyim. Demek ki karavan çok lüks değil. Yapmak isteyen aslında emeğini de bunun içine koyarsa bir karavan yapabilir ve doğanın en güzel yerinde hayatını zaman zaman sürdürebilir. Siz umarım daha uzun yıllar ne diyelim mutlu olarak böyle bir
Çok teşekkür ederim.
Yaşama devam edersiniz. Evet saygıdeğer izleyiciler, aslında emek verdiğinizde olmayacak hiçbir şey yoktur. İki öğretmenimiz, iki de çocukları var. Çocuklar <laughs> biraz konuşmak istemediler.
Kamera karşısında.
Onlar da doğaya alışıyorlar. Bu ne, böyle bir yaklaşım aslında doğa sevgisi nesillerin doğmasına sebep oluyor. Yani doğa seviyorlar, farklı bakıyorlar. Doğa insanı hiç kimse bir şeye zarar vermez. Doğaya çıkan insan doğa sevgisi olan insani duyguları ön plana çıkar. Ben öyle bakıyorum bir zoolog olarak, bir doğa bilimci olarak. Sizlerin söylemek istediği bir şey var mı ekstradan?
Çok iyi oldu bize böyle bir söz hakkı verdiğiniz için. Çünkü benim kafamda olan bir şey. Mesela burası gerçekten doğa harikası bir yer ve insanlar buraya geldikleri zaman böyle bir manzarayla karşılaşıyorlar. Ama insanlar nasıl bırakmak istiyorlarsa, nasıl görmek istiyorlarsa öyle bıraksınlar. Gerçekten biz bir doğaya girdiğimiz zaman yanımıza bir poşet alıyoruz ve o poşete bütün atıklarımızı biriktiriyoruz ve en yakın konteyner ya da çöp kovası nerede oraya mutlaka götürmeye çalışıyoruz. O yüzden bu konuda biraz hassasiyet bekliyoruz. Çünkü doğa hepimizin ve biz bu gemideysek bu gemi su alırsa hepimiz batarız.
Çok hoşuma gitti. Atıklarınızı, karavan atıklarınızı çok depolama, hatta doğayı temizleme yaklaşım tarzımız belki topluma da örnek olacak. Hele öğretmen olarak çok gerekli.
Çok gerek.
Bu yaptığınız öncülük benim için çok değerli. YouTube'da örnek çiftler, örnek bireyler, örnek insanlar nasıl olur? Bunu da topluma anlatmaya çalışacağız. Çok teşekkür ederim hepinize. Çocuklarınız da sağlıklı.
Teşekkür ederiz.
Bu ya ama inanılmaz bir yerdesiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Bakın karşı tarafta bir göl. Burada güneşin batışı, birazdan güneş batacak. Yani şu anda bugün 23'ü mü ayın hocam?
23 Haziran
23'ü.
Evet.
23 Haziran 2022 saat 18.
2022.
Saat 18 ve birazdan güneşin batışı, sabah güneşin doğuşu, inanılmaz güzel bir hava, kuş sesleri, böcek sesleri, işte zaman zaman koyunlar, kuzular. Evet, karavan ve doğa sevgisi. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Sizlere de çok teşekkür ediyorum eğitimci olarak. Çok teşekkür ederim.